Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlar bir soru da e, dillerle alakalı. Diyor zengin dil, fakir dil nedir? Zengin dil, fakir dil ayrımı kadar saçma sapan bir kategorize olamaz arkadaşlar. Hiçbir dil için zengin ya da fakir e, tanımlaması yapılamaz. Efendim diyor şey Arapça çok zengin bir dil. Peki nedir zenginliğinin ölçüsü diyorsunuz? E diyor çünkü üç milyon kelime var. Peki üç milyon kelimeyi bir Arap biliyor mu? En akademik düşünen, en akademik eğitimi alan bile üç milyon kelimeyi biliyor mu? Veyahut da Türkçe için diyelim. Efendim işte Türkçe'de şu kadar kelime var ama İngilizlerde daha fazla var falan. Ya bir dilin, bir dil, e, dil dile yaklaşırken o dilin kelime sayısıyla e, ölçülemez. Zenginliği ya da fakirliği ölçülemez. Böyle bir şey olamaz. Her dil kendi bünyesinde yeni durumlara, yeni olgulara ad verme noktasında, kelime türetme noktasında her dil e, dilde o kapasite var. İsterse Brezilya'da bir yerli dili olsun, Afrika'da yerli bir, bir başka bir, bir dil olsun. Yani küçük kabileleri diyorum, basit toplumları diyorum, ilkel toplum demiyorum. Çünkü bu ilkel, e, iler, ilerlemiş, ilkel, geri, bu tabirlerin hepsi batı menşelidir ve hastalıklı tabirlerdir. Bu tabirlerden özenle uzak duracağız. Bunlardan birisi de zengin dil, fakir dil tanımlamasıdır. Kalkıyor ondan sonra e, efendim şey İngilizce çok zengin bir dil. Öyle mi? Niye İngilizce e, bin küsürlü yıllara kadar yok o zaman yeryüzünde? E, Alparslan Malazgirt'e girdiğinde bin yetmiş birde Türk, Türkçenin hem sözlüğü var, Kaşgarlı Mahmut yazmıştır. Hem sözlüğü var, hem konuşulan hem yazılı bir dil. Ama İngilizce diye bir dil yok. Alparslan şeye girdiğinde, nedir? Malazgirt'e girdiğinde e, İngilizce diye bir dil yeryüzünde yok. Nereden aldı o kelimeleri ben size söyleyeyim. Norman istilası, on ikinci yüzyıldaki Norman istilasına borçludur İngilizcenin tarih sahnesine çıkışı.
E, Latince kökenli kelimeler Fransızca, çünkü Fransızca Latin dillerinden birisi. E, yerel Breton e, dilin diliyle birlikte Kelt dillerinden, bilmem şeylerden harmanlanmış bir dildir İngilizce. Sonra kalkıyorsun İngilizceyi e, en başta zengin bir dil olarak tepeye koyuyorsun. İngilizcenin dünyada yaygınlık kazanması dilin kendisinin büyüsünden kaynaklanmıyor. O dili konuşanların dünyayı sömürmesinden kaynaklanıyor. Dünyaya yayıldılar. Teknolojik üstünlüğü elde eder etmez yayıldılar. Şirket adı altında ülkeleri sömürgeleştirip o ülkelerde dillerini yaydı bu adamlar. İngilizcenin üstünlüğünden, üstün dil diye bir şey de olamaz. Öyle bir şey de yok. Burada İngilizceyi aşağılamak için de söylemiyorum. Çünkü bir dilin oluşumu, tarih sahnesine çıkmasının kendine has yasaları var. Birdenbire ortaya çıkmaz. Birdenbire bir dili oluşturamazsınız, mümkün değil, kabul görmüyor. Hatta bir tane dil oluşturmaya kalkıştılar. Esperanto dili. Ee, olmadı. Mümkün olmadı. Ee, mesela şu anki Danimarkaca, Danca dilini, evet bir Danimarkalı e, entelektüele borçlu diyor işte bugün konuşulan Danca e, o adam, ama o adam sıfırdan bir dil kurmadı. Var olan dilde dilin konuşulan farklı lehçelerin gramerini çıkardı. Daha sonra Danimarka hükümetine dedi ki bu gramere göre bir eğitim sistemi kuralım ve e, şey toplum bu literatürü kullansın, bu bizdeki İstanbul Türkçesinde olduğu gibi. Yahut İbranice. İbranice ölmüş bir dil değil ki, o ortadan kalkmış bir dil değildi ki. İbranice'yi tekrar e, adam, bu bir tane adam var, e, var olan kaynaklardan e, işte konuşan bir, bir avuç e, din adamından yola çıkarak bunun gramerini hazırladı, sözlüğünü hazırladı. Ondan sonra İsrail kurulduktan sonra da dedi ki artık bu dili e, olmayan bir dili e, oluşturmadı. O dil vardı zaten, çok az konuşanı vardı. Kaynakları yoktu. O kaynakları toplayıp ortaya çıkardı. Dilin zenginleşmesinin kelime sayısıyla da alakası yok. Hangi dil olursa olsun bir manayı ifade etmek için o dilde mutlaka bir kelime bulunabiliyor, üretilebiliyor. Dilin böyle bir yapısı var. Üretici bir yapısı var dilin, hangi dil olursa olsun. Bir dilin bir başka dile üstünlüğü yok. O dili konuşanın etnik e, kimliği de bir başka etnik kimliğe karşı üstünlüğü yok. Kur'an-ı Kerim e, dillerle alakalı şunu söylüyor. Ve min ayatihi halkus Semavat vel ardı ve ihtilafil leyli ve min ayatihi halkus semavat vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanukum. Rum suresinde bu ayet. Ve Allah'ın ayetlerindedir gökleri yerin yaratması, dillerin ve ırkların farklı farklı oluşu. İşte bunlarda diyor bilenler için diyor işaretler vardır, ayetler vardır. Diller öyle bir acayip bir şey ki kültürel bir yanı olduğu için başka dil, mesela başka bir dile çeviri yüzde yüz yapılamıyor. Yani bir dildeki ifadenin tam karşılığı başka dilde yok. Müthiş derecede de bir kültürel arka plan söz konusu hangi dil olursa olsun. Ee, bazen e, senin konuştuğun dilde olmayan, e, yani karşılığı olmayan bir kelimeyi olduğu gibi kendi diline geçirmek zorunda kalıyorsun. Çünkü senin dilde onun karşılığı yok. Veyahut da senin e, dilinde olan bir ifadenin başka bir dilde karşılığı yok. Mesela dolmuş kelimesi İngilizceye olduğu gibi geçmiştir. Döner kelimesi mesela e, Almanca'ya olduğu gibi geçmiştir. Döner kelimesine Almanca bir ifade bulamamışlardır. Dolmuş kelimesine e, şeyde İngilizce'de bir ifade bulunamıyor. Olduğu gibi alınıyor. Yani çok televizyon e, kelimesi gibi mesela Fransızca television'dan uzaktan görme demek kelime manası. Bu kelimenin mesela Arapçada ilk başta mirya, yani görünen şey demek. Görünen alet falan manasına geliyor ama tutmamıştır bir mirya, televizyon diyor mesela Araplar. Farslar da televizyon diyor. Biz de televizyon diyor. Uymamıştır. Bir de bir kelimenin bir dilde kabul yasaları vardır. Yani toplum onu hemen benimsemesi gerekiyor. Yani şey sorunsuz bir şekilde o kelimenin yaygınlaşması gerekiyor. Dilin kendine has bir kabul yasaları var. Ödünçleme olarak alınan kelimeleri kabul etme yasası var. Bünyesine hemen kabul etmeyebiliyor. Bunları nereye koyacaksın? Sen bunların hepsini göz ardı ediyorsun, kalkıyorsun. Sırf kelime sayısından yola çıkarak bir dile bir dile fakir veyahut da zengin veyahut da üstün dil. Hatta e, okumuştum bu on dördüncü yüzyılda bir tane Türk şair diyor ki ne yazık ki diyor şiirimi Türkçe yazabiliyorum diyor. E, işte Arapça ve Farsça yazamıyorum ne yazık ki e, diyor, kendi dilini aşağılıyor. Ya kardeşim yani e, sen kendi dilinde şiir yazarsın. O Arap, Arap ve Fars'taki arzu, ölç, arzu ölçüsüne göre olmayabilir.
İlla olacak diye bir kaide mi var? Ne diye özeniyorsun, öykünüyorsun? Veyahut da başka birisi, bir güya profesör, Türkçe bilim dili olamaz diyor. Kendi dilini aşağılıyor. Hayır canım, bütün diller bu ihtiyacı karşılar. Bütün dillerin bünyesinde, bağrında bu potansiyel var. Bunu yapabilirsiniz. Yeter ki bunu yapay bir şekilde yapmaya kalkışmayın. Bu Mustafa Kemal'in yaptığı gibi dilde sadeleşi, sadeleşeyim e, deyip dili kuşa çevirdiler. Ama öte yandan Arapça, Farsça kelimeler doldurdunuz, o şairleri kastediyorum. Bu Servet-i Fünun, bu son dönem Osmanlı şairleri. İşte Fransızcayı özenip ha Farsçadan şey alalım, Farsçanın kendine has bir büyüsü var. Türkçe ile harmanlayıp, Arapça ile harmanlayıp sadece kendilerinin anladığı ağdalı bir dil oluşturuyorlar toplumdan uzak bir şekilde. Saçmalıktır. Saçmalıktır. Divan, divan edebiyatı. E, divan edebiyatı evet eşsiz benzersizdir. Gerçekten üç dilin meczedilerek, Arapça, Farsça, Türkçenin meczedilerek ortaya konulduğu bir edebiyattır. Ama o edebiyattan sadece o dilleri anlayan, o dil yani o e, edebiyatta uzmanlaşan kişi anlayabiliyor. Toplum hiçbir şey anlamıyor ki. O yine Karacaoğlan Yunus Emre'nin sade dilini kullanıyor. Bu da ayrı bir garabet. Oysa Allah Celle'nin şu dediğim gibi Rum suresindeki ayet özümsenseydi hiçbir dil bir başka dili yok etmeye çalışmazdı. Bütün diller Allah'ın ayetleri vardır. Hepsi güzeldir. Hiçbirinin diğerine üstün bir yanı yoktur. Hiçbiri diğerinden ne fakir ne de zengindir. Böyle bir tanımlamalara vesaireye girmeyin. Ee, dillerdeki bir ifadenin başka bir dilde tam karşılığının olmaması da gayet doğal. Çünkü tasavvur farklılığı söz konusu. Yani mesela bir Türk'ün tasavvuruyla bir Arap'ın tasavvuru birbirinden farklı. Hatta aynı Türkler, aynı etnik unsurun içerisinde her bireyin tasavvuru bir başka bireyden farklıdır. Ki o yüzden Allah Celle El-Alemin diyor, yani insanların Rabbi. Çünkü her bir insan bir alemdir, farklı bir alemdir. O yüzden Allah Celle insana Kur'an'da alem diyor.
Çünkü tasavvuru farklıdır. E, tasavvur farklı olunca elbette ki bir ifadenin başka bir ifade, başka dildeki karşılığı tam olmuyor. Ama bu demek değil ki ne yapalım işte tasavvur çok tasavvur tasavvurun bir sınırı yok. Sonsuzdur. E biz bununla uğraşamayız. O yüzden tercümelerde hata yapabiliriz. Olabilir. İşte yakmıyor çünkü bütün tercümeler yaklaşık yaklaşık anlam verir. Tam anlam vermez, motomoto anlam vermez. Buna Kur'an tercümelerde dahil. Böyle deyip de su koyu vermemek lazım. Mümkün mertebe öğrendiğimiz yabancı dilde uzmanlaşırken en yakın anlamı e, bulacak şekilde bu hususta ustalaşmalıyız. Özellikle Kur'an çevirileri yapanlarda bu yetkinsizliği ve yetersizliği ben çok gördüm ki zaman zaman sizlerle paylaşıyorum. E, tercümanların, mütercimlerin, e, yani tercüman ve mütercimi tabii ben birbirinden ayırt ediyorum. Mütercimlik çok daha büyük bir entelektüel e, emek gerektiriyor. Tercümanlıkta bu şart değil. Yani simultane tercümanlarda özellikle. Ama mütercimlik gerçekten zor bir iştir. Ben kendimden e, yola çıkarak söyleyeyim. Bir felsefe kitabı verdiler. İnce Arapça bir felsefe kitabı verdiler. Ben bir sayfasını on günde çeviremedim. Bir de dilde, mütercimlikte ben e, mükemmelliyetçi yaklaşıyorum. İlla ki asıl metnine yakışacak, e, e, iyice yaklaşacak şekilde bir anlam verme uğraşısı içerisine giriyorum. Olmuyor bu. O yüzden geri e, gönderdim, ben yapamıyorum diye söyledim. O yüzden bu Kur'an mealini yaparken mesela ben parantez içi e, açılımlar olmayacak. Yani parantezli meal yapmayacağım. Birçok mealcinin yaptığı hata gibi dipnotlu meal yapmayı düşünüyorum. Ama mümkün mertebe dipnotu az tutmaya çalışıyorum. Çünkü dipnot okuyucuyu yoruyor. Bir yukarıya bakıyor, bir aşağı bakıyor. Bir yukarıya bakıyor, bir aşağı bakıyor. Bazen odaklanma sorununa neden olabiliyor dipnotlar. Ama gerçekten arkadaşlar, dil mevzusu dipsiz bir kuyu. Bunu bizzat yaşayan birisi olarak söylüyorum. Beş dil bilen birisi olarak söylüyorum. Ee, korkunç bir tasavvur e, bolluğu söz konusu, sınırsız bir tasavvur bir dünyası söz konusu dillerde.
Ee, yani çünkü insanoğlunda bir kere tasavvur sonsuzluğu var. Ee, dil, e, insanoğlunun tasavvurunun e, kelimelere dökülmüş halidir, ifadelere dökülmüş halidir. Enteresandır, insanoğlu e, her tasavvurunu da doğru e, kelimelerle ifade edememiştir. Mesela gelişim kelimesiyle ilerleme kelimesi anlatılmak istenen tasavvuru anlatamıyor mesela. Anlatmıyor. O yüzden de Leibniz denen bir filozof var. Dil bilim üzerine de çalışmış bir Alman filozof. Onun şöyle bir şikayeti söz konusu. Dildeki yanlış anlamaları nasıl önleyebiliriz? Neden önleyemiyoruz? Neden en entelektüel kişi bile bazen dili yanlış kullanabiliyor ya da yanlış anlayabiliyor e, diye yakınıyor. Yani gerçekten de öyle. Yani sen e, işte ilerleme, gelişim derken gelişim kelimesi gelmekten geliyor. E, neyi anlatıyor bu gelişim? İsteçlik belirtiyor falan. Ama toplumun kafasına yerleşmiş gelişim kelimesi. Gelişim ne denilince toplumun kafasında oluşan tasavvur aynı. Mesela ben başka bir şey söylüyorum. Ee, gelişimle alakalı. Yani insanoğlu bir olguyla ilgili tüm detaylara ulaştığında o, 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 o olgu e, kamil manada oluşturulmuş oluyor. Çünkü tüm detaylara ulaşmış oluyor insanoğlu. İşte bunu bir örnekle ifade edersek, mesela evlerde kullandığımız televizyon, işte çözünürlülük olayını insanoğlu zamanla çözüyor. Yeni detaylar bularak, yeni teknik detayları ekleyerek daha iyi bir görüntü kalitesi elde etmiştir. Bunun adına gelişim diyor. Halbuki detayları elde ediş aslında. Peki bu durumu nasıl ifade edebiliriz? Mesela en son e, şeyde nedir? Facebook'ta bir e, yazı paylaştım. Suriye devrimi, hani bu Şam düştü, elhamdülillah Suriye özgürleşti. Sürekli Arap televizyonlarını seyrettim. Daha yakini bilgiler elde etmek için. Tabii yeni yeni kelimeler öğrendim. Mesela el-vetira, tempo demek. Ya mesela şey diyordu, Arap spiker şey diyordu, bu kadar hızlı tempoyla e, nasıl ilerlediler e, diye bir ifade kullanıyor. Keyfe tetekaddem bihadihil vetira. Ondan sonra şey, ama en çok ilgimi çeken İHA, yani insansız hava aracının Arapçası museyyara.
Ya ikide bir de müseyyara kelimesi geçiyor. Müseyyara kelimesi geçiyor. Allah Allah, bu ne? Seyir kelimesi tamam, kökü seyir. Seyretmek, hani bizdeki e, Türkçe'de kullanıyor, diyor, kullanıyoruz ya, televizyon seyretmek, aracın seyretmesi vesaire falan. Yürütmek demek aslında. Neyse ben elemanım e, Tarık'a dedim ki Tarık, o Suudi Arabistan'da doğmuş, Suriye kökenli bir genç benim eleman. Tarık dedim, museyyara ne demek? Abi dedi, hani bu kumandayla uçurulan uçağa museyyara deniliyor dedi Arapçada. E dedim ne alaka? Çünkü dedi e, şey biz mesela dedi televizyon kumandasına el museyyara deriz diyor. Mesela bizde dedi e, bir deyim var. Mer'atuhu seyyarathu deriz diyor. İşte kadın kocasını kumanda ediyor. Yani kılıbık erkeğe, erkekle ilgili tanımlayı bu şekilde anlatırız. Çünkü şey İHA'da diyor, kumandayla idare ediliyor yani. O yüzden biz kumandayla idare edilen cihaz manasında museyyara diyoruz. Bakın tek bir kelimeyle ifade ediliyor. El museyyara. Ama e, Türkçe'de açılımla yapılıyor. İnsansız hava aracı. Mesela e, silahlı e, insansız hava aracı SİHA mesela. Açılımı uzun bir cümle ama Arapçada tek bir kelimeyle ifade edebiliyorsunuz. Çünkü tasavvur farklılığını görüyor musunuz yani? Şimdi bu tasavvur farklılığı doğal olarak e, o, o tasavvuru kelime ve ifadeye dönüştürürken de bir farklılık oluşturuyor. O yüzden de mesela Kur'an-ı Kerim mealini yaparken mesela ben diyeceğim ki Arap nasıl anlıyordu? Bu kelime kullanıldığında Kur'an'daki bir ifade var diyelim, bir kelime vardı, vardır. Arap bunu nasıl kullanmıştır dönemin Arap'ı? Bereket versin, kesintisiz bir kaynaklar silsilesi söz konusu. İslam kültür tarihinde, Kur'an tarihinde tespitini yapabiliyoruz. Gerek cahiliye şiirleriyle, gerek ilk dönemden itibaren yazılan sözlüklerle bunun tespitini yapabiliyoruz. Keşke bütün dillerin en eski halinden bu yana sözlükleri olsaydı çok daha zengin bir e, tasavvur tespit tasavvur tespit etme imkanımız olacaktı. İşte bu tasavvur zenginliği e, dile de yansır ama kelime sayısıyla, ifade sayısıyla, yok deyim sayısıyla, Den yola çıkarak bir e, dil hakkında zengin ya da fakir e, tanımlaması yapılamaz arkadaşlar. Böyle bir tanımlamanın hiçbir geçerliliği yoktur. Ne Kur'an nezdinde ne de dil bilimle uğraşan bizlerin nezdinde fakir dil, zengin dil komik bir e, tasniften ibarettir. Bu tasnifin geçerliliği yoktur. E, derdimi anlattığı, anlatabildiğime inanıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Dillerle uğraşan birisi olarak tabii hitabetimde çok eksiklikler olabilir. Ama şunu da unutmayın. Çok iyi hatipler dili çok iyi biliyor değillerdir. E, sadece e, bilebildiği kelime ve ifadeleri hıklamasız ve ona vurgu vurarak konuşma yeteneğine sahiptir. O kadar. Yani bir kişinin çok güzel Türkçe konuş, konuşuyor olması Türkçeyi çok iyi bildiği anlamına gelmez. Tüm kelimeleri bildiği anlamına gelmez, ifadeleri bildiği anlamına gelmez. Ben bir filolog olarak dili çok iyi tanımak istiyorum. Tanıyan birisi olmak istiyorum. Dili çok iyi e, konuşma çabası içerisinden ziyade dili çok iyi bilmek istiyorum. Ve bunu da mesela Kur'an-ı Kerim meali yaparken e, mümkün mertebe en anlaşılabilir e, ifadeyi bulmak için çaba içerisinde olacağım ve bunları da sizlerle paylaşacağım inşallah. E, sabırla dinleyeceğiniz için şimdiden e, teşekkür ediyorum. Allah'ın e, selamı, rahmet ve bereketi sizlerin üzerine olsun.